Tamam, bana gelince. Ben çektim.
Evet.
Olur. Oradan.
Bekle. Sebile de. Evet Sebile. Tek elle bakayım canım. Tek elle. Tek. Tek elle. Hadi vurabilirsin, hareketli biraz. Evet. Gel. Haydi buna da gel. Bravo. Geç oraya Ferfardin. Çık oradan. Buradan gel. Buradan geç. Evet, bekle, acele etme. Ha, harika. Acele etme. No panik. Haydi gel. Gel. Evet, değiş, geç Sibel. Evet, orada kalıyorsun. Hareketli köşeye kadar geliyorsun. Do you understand?
Yes.
Yes. Tamam. Haydi. Vur. Iska geçme. Bekle. Haydi. Bekle. Haydi. Güzel vuruyorsun. Aferin. Haydi. Gel. Harika. Perfect. Bak geri geri de kaçıyor. Bak. Bak nasıl koşuyor. Bak. Bak git geriye. Buna da vur. Vuramaz. Bak vuramayacak. Bak vurdu. Gel. Perfect. Sıra kimde?
Teşekkürler.
Sibel'de mi? Sibel bekle orada. Aferin bak Sibel'e bak. Unutmamış bak. Nasıl zıplıyor. Aferin bak ayakları da iyi.
Seksek yavrum, seksek.
Hadi. Ha. Bu burada. Aferin. Evet. Senden bekliyorum güzel hareketler.
Ben kendimden beklemiyorum.
Çok güzel hareket bunlar.
Teşekkür ediyorsun. Teşekkür ederim.
Bekle, acele etme.
Tamam.
Yani dışarı atmak için zorlama kendini. Acele etme. Çek vur. Demin ha acele etme. Vurabilirsin. Gel. Tek elle. Vurduktan sonra da o. Gel. Arkaya getir, aşağıdan süpürüyorsun. Haydi gel. Evet. Haydi gel. Evet gel. Güzel gidiyor. Hadi gel.
Yağmur bakalım ya.
Gel yavaşça. Harika. Perfect. İngilizce biliyorsun değil mi? Tamam geç.
Allah'tan beautiful demedim.
Çekiyor video, ben de ayağa kalkayım. Ayıptır ya. Madem öyle çek. Hiç olmazsa hoca oturuyor demesinler. Aferin bak Handan'a bak. Kuşadası'ndan geldi.
Kuşadası'na transfer.
Ama cennetlik yani annesine bakıyor yani. Çok önemli bu. Anneye bakmak. Aferin. Geç.
Baktıktan
Sebile. Murat yapacak bir şey yok yani elinden en doğru güzelini yaptın. Yapacak bir şey yok ki ya. Allah'ın takdiri. Ya bakmasan ne olacak? Aferin. Haydi gel.
Ondan sonra
Gel Sebile. Güzel. O sol elin sakat ama anlıyorum ben seni. Kolun çalışmıyor. Hadi bakalım. Haydi bakalım Ferfercin, acele etme. Bekle, burayı bekle. Güzel. Acele etmeden vur. Ha. Acele etmeden vur. Ha. Acele etmeden vur. Ha. Gel öne doğru gel. Gel, olsun olsun, önemli değil. Haydi gel. Bravo. Gel yavaş. Bekle. Ha. Son yavaş. Aferin. Perfect. Otur. 6.30'dan 7. Hadi Siboş.
Ay, seslendim.
Siboş şey yaptın. Kuru çeşme yaptın ha. Bekle. Harikasın bak. Bak. Siboş bir geri git. En geriye git bak. Ta köşeye bakın. Sibel nasıl koşuyor bakın. Bak Sibel'e bak.
Yarınki kadro değişti.
Hop. Sıra kimde?
Ben.
Yes.
Bölüm başı.
Güzel oldu. Teşekkür ederim. Küçük bir ara oldu. Bir şey girdi, gerçekten bir şey oldu.
Sorun Hiç sorun değil.
Evet.
Tamam hocam.
Yavaş. Haydi kaç geriye. Evet harika. Gel. Gel. Bekle bekle, önemli değil. Gitsin o. Evet vurabilirsin sen. Çek geriden. Bak elini böyle yapsan vurabilirsin. Yap bak böyle. Hop.
Biraz pratik olacak galiba değil mi hocam?
Evet. Ev ödevi vereceğim. Evde onu yapacaksınız.
Şimdi ben de. Değil mi?
Gel yanıma gel. Gel.
Telefon çaldı.
Gel. Gel burada. Gel koşuyorsun. Evet koşabilirsin de. Bitti. Geç. Hadi geç.
Yağar mı bu gece?
Sen yağar dersen yağmaz. Yağma dersen yağar.
İnşallah.
Evet bakın Fazilet'e.
Ha. İnşallah yağmaz.
Ay ya hocam. Of.
Evet bak. Aferin ya. Önemli değil bir tane ıska geçtin. Önemli olan topu daha kapatarak vur, sahanın içinde kalsın. Ha?
Daha evvel oynamış mı bunu?
Biraz altyapısı var ya.
He.
Fark ediyor hemen baksana.
Evet, evet, evet.
Hocalardan ders almış. Ha.
Hmm.
Hadi gel. Harika. Hadi en son bir tane atıyorum buna. Vurabileceğim mi? Değişik bir şey. Hadi bakalım.
Hiç sevmem yüksek top. Ya. Ama çok yüksek top zor.
Ama video çekiyor diye yaptım. <laughs> Hepsine iyi vurursan olmaz, hava açacaksın.
Evet.
Sen şimdi orayı kesersin de. <laughs> Çık kızım oradan oğlum. Handan. Evet Handan.
Siboş. Yes. Geleyim mi?
Bravo Handan. Harikasın. Perfect. Evet, kimde sıra?
Ben de. Ha, orada.
Sebile de sonra sende.
Müjde gitmiş mi?
Sebile ıska geçmiyoruz. Bekle. Evet. Sebile sol elini öne uzat Sebile. Göreyim, öne uzat. Evet. O sakat elini öne uzat. Heh. Vurabilirsin, vuruyorsun da. Haydi. Aferin, gel. Senin gibi vuruyor diğerleri de. Bekle, harika. Haydi.
Bunu koyunca daha ikinci dersin hocam.
Hadi Ferferdin. Bekle, acele etme. Sağ ayağın önde. Sağ ayağın önde. Hadi bana değil, o karşıya. Haydi.
Evet, böyle topa daha şey.
Karşıya. Vurabilirsin. Bekle, acele etme. Sol elini at öne. At biraz. Evet. Öne at. Bunu da at. Bravo. Haydi. Kimde sıra? Hadi Sibel. Harika. Haydi. Hemen gelme kız. Hemen gelme. Geride dur biraz. İdman geriden olsun. Haydi geriden. Ha. Evet al. Nereye gitti?
Gitmedi.
Gitmesin. Hadi gel. Aferin.
Ay. Ay ay ay.
Seda da hadi. Seda karşıya. Haydi bakalım. Bekle. Acele etme. Sol elini öne doğru at bakalım.
Ay dizime bir şey oluyor ya.
He.
Zorlamayacaksın o zaman.
Aa, oturunca oluyor. Ayakta bir şey yok.
Ne oldu?
Dizimde oturunca oluyor.
Doktora gösterdin mi?
Yok, şimdi oldu hocam. Ayakta bir şey yok.
Gel buna vur yavaşça.
Koşarken bir şey yok.
Ha, ne tatlı vurdun, bravo. Sıra kimde? Hadi çabuk biraz. Yavrum çekil, Sakar ablam vurur seni.
Sizi yormayayım orada.
Dur dur dur.
Hocam bir dakika.
Bekle. Burada senin reklamını da yapıyoruz.
Evet bakalım.
Seni de çekelim mi ayakta?
Tabii bekle, ayağa kalkayım.